Roblox Squid Game'e yine oyuncu dört yüz elli altı olarak katıldım ve bu sefer Hardcore moddayım. Bilmeyenler için Hardcore modda oyun çok daha zor oluyor. Mesela normal modda kırmızı ışık yeşil ışık oyununda hareket ettiğinizde hasar alırken bu modda direkt ölüyorsunuz. O yüzden kırmızı ışık yeşil ışık oyununda ilk başta diğerlerinin elenmesini bekledim ve hareket etmedim. Bu sayede yakınlarımda beni sabote edecek biri kalmadı ve rahat bir şekilde karşıya geçmeyi başardım. Bu sefer yanımda oyuncu iki yüz yirmi ikinin bebeği de olduğu için hata yapma payım yok. Çok dikkatli oynamalıyım. Fotoğraf çekilme zamanıydı ve ben yine klasik sanki anamı s**mişler gibi somurtarak poz verdim. Bebekten de aynısını yapmasını istedim ama o gülmeyi tercih etti. Dalgona oyununu rahat bir şekilde tamamladıktan sonra artık en zor ana gelmiştim. Işıkların sönmesine az kalmıştı ve zaten normal bir oyunda bile bu kısım zorken şu an hardcore moddayız. Hardcore moddaki oyuncular inanılmaz agresif oynuyor ve önüne çıkan kim varsa affetmeden öldürüyorlar. Ve benim yanımda korumam gereken bir bebek olduğu için ekstra dikkatli olmalıydım. Ranzaların orta kısmına saklandım ve kimse o kısmı aramaya gelmedi. Sırada saklambaç oyunu vardı ve bu sefer kırmızı takıma düştüm. Ben her ne kadar iyi bir insan olduğum için kimseyi öldürmek istemesem de yanımda korumam gereken bir bebek olduğu için istemeye istemeye birini öldürüp etabı geçtim. Geçen sefer dört yüz elli altı olduğumda ip atlamada ölmüştüm fakat bu sefer neyse ki öyle bir şey olmadı ve zorlanmadan ip atlama etabını da geçtim. Cam köprü oyununda başlarda geride bekledim ve diğer oyuncuların güvenli yolu bulmasını bekledim. Fakat kimse ilerlemek istemiyordu ve zaman daralıyordu. O yüzden harekete geçtim ve benim harekete geçtiğimi gören oyuncular da ilerlemeye başladılar ve bu etabı da bu sayede geçebildik. Ve işte karar anı gelmişti. Oyuna devam edip etmeyeceğimizi oyladık ve herkes oyunu bitirmeyi tercih etti. Anlaşılan hardcore modun zorluğundan dolayı kimse risk almak istemedi. Fakat bir sıkıntı vardı. Frontman oyundan ayrılmamıza izin vermedi ve oyuna devam etmemiz için bizi zorladı. Biz de hep birlikte isyan çıkardık ve korumalarıyla çatışmaya başladık. Her ne kadar korumalarla çatışma zorlu geçse de ölmeye en yaklaştığım an bizden birinin beni tutup korumaların olduğu yere atmasıyla yaşandı ve az daha ölüyordum. Normalde bunun intikamını almaya çalışırdım fakat yanımda bebek olduğu için bir şey yapmadım ve oyundan kaçmaya odaklandım. Bir şekilde tüm korumaları öldürdük ve geriye sadece frontman kalmıştı. Hemen havalı bir şekilde önden gidip frontman'i buldum ve işini bitirdim. Sonrasında gördüğümüz bir helikopteri kullanarak oyundan ve adadan kaçmayı başardık. Bu sefer sadece bebeği değil, kendimle beraber bir sürü canı da kurtarmaya başardım.